Merhaba değerli izleyicilerimiz. Para Yönetim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası mektubunun enflasyon mesajları. Evet, Merkez Bankamızın işte hükümete gönderdiği bir mektup var. Bununla ilgili içerikler hakkında bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Bildiğiniz gibi merkez bankalarının, bizim Merkez Bankamızın da temel görevi para politikasını ayarlayarak enflasyon hedefini tutturmak. Bu esasında Amerika'da da aynı şekilde Amerika Merkez Bankası da yine yani Federal Reserve, namı değer Fed. Bildiğiniz gibi onun da asli görevi enflasyon hedefini tutturmak. Bununla ilgili aynı zamanda ikinci görev olarak da işsizlik oranını düşürmek gibi, bunu kontrol etmek gibi ikinci bir görevi de var Amerikan Merkez Bankası'nın. Ama bizim Merkez Bankamızın sadece ve sadece tek görevi var. O da para politikasını ayarlayarak enflasyon hedefini tutturmak. Şimdi bu mahalde hükümete tabii ki Merkez Bankamızın gönderdiği bir mektup var. Yani bu hedefin neden tutturulamadığı ile ilgili. Şimdi burada Merkez Bankamızın açıklaması şu esasında. Diyor ki tüketici çok harcama yapıyor ve bundan dolayı enflasyon yüksek seyrediyor. Aynı zamanda bütçeden yapılan sosyal yardım harcamaları da yüksek. Bu da enflasyonu arttırıyor. Yine bu mahalde verdiği mesaj aslında iki şekilde özetlenebiliyor. Peki bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Tabii ki bunlar aslında hükümete verilen görüşler. Şimdi baktığınız zaman Merkez Bankası aslında şunu demek istiyor. Enflasyonun sorumlusu vatandaş. Bu vatandaşın yaptığı harcamalar. Ya bunun çözümü için de yapılması gereken işte parasal sıkılaşma, iş talebi düşürmek. İşte bu mahalde de zaten Hazine ve Maliye Bakanımız işte Sayın Mehmet Şimşek'in de bazen bahsettiği işte asgari ücrete yılda bir kez zam yapılsın, yani bu şekilde bir güncelleme yapılsın gibi önerileri var. Aynı zamanda tabii ki işte kredi kartlarının biliyorsunuz faizinin yükseldiğini görüyoruz. İşte %4,5'a çıktı.
Bu tip tedbirler alınmaya çalışılıyor. Yani buradaki amaç da aslında tamamen halkın daha az para harcamasını sağlamak ve bununla ilgili de halkın adeta cebinde para bırakmayarak tüketimini oldukça düşürmesi. Hatta aynı zamanda biliyorsunuz vergiler de yükseliyor. Bu vergi politikasıyla da vergi gelirlerini arttırmaya çalışıyor ekonomi yönetimi. Şimdi peki burada sonuç ne olacak? Şimdi bizi ilgilendiren kısım o. Evet, Merkez Bankası böyle mesajlar veriyor da bu işin sonu ne olur? Ekonomik sonuçları ne olabilir? Şimdi bunun buradan çıkarmamız gereken sonuç bir defa acı bir reçete uygulanacağı gözüküyor. Bu yavaş yavaş artık psikolojik olarak bu tip açıklamalarla kamuoyuna açıklanıyor. Buradan çıkarmamız gereken diğer mesaj artık faizlerin yüksek kalacağı, daha da yükseltileceği hatta belki mesajı veriliyor. Bu alınan önlemlerle artık hani kredi kullanmanın pek mümkün olmayacağı, hatta bu zaten biliyorsunuz şu anda oranlar oldukça yüksek ve bu anlamda gerek konut kredisi olsun, gerek tüketici kredisi olsun artık yanına yanaşılmıyor. Ama aynı zamanda artık halkımızın özellikle kredi kartını biliyorsunuz çok kullanılan bir araç ve kredi kartının da artık kullanımının oldukça kısıtlanması, hatta hani <laughs> buna biraz neredeyse son verilmesi, çünkü faiz o kadar yükseldi ki asgari ödeme faizi bile bu gerçekten yüksek bir bedel ödeyecek halkımıza. Ha, burada amaçlanan tabii ki tüketimin düşürülmesi. Yani tek hedef bu. Şimdi bunun sonucunda zaten piyasada bir durgunluk olup hatta işsizliğin artacağını sonucunu çıkarmak artık çok böyle zor bir şey değil, tahmin değil. Sonuçta Mayıs ayı olsun, yani Nisan Mayıs ayı olsun enflasyonun yine yüksek seyredeceği ve hatta işte Mayıs'ta da tap yapmasını bekliyoruz. Zaten bu para politikası ile ilgili yöneticilerimizin yaptığı açıklamalarda da belirtiyorlar.
Burada tabii ki asıl bizi ilgilendiren konulardan biri asgari ücrete yani tek zam yapılması. Şu anda zaten bir zam yapıldı. Temmuz'da da bir güncelleme bekleniyor. Eğer bu pas geçilirse bunun bedeli gerçekten çok ağır olabilir. Çünkü zaten ilk 6 aylık enflasyonun %20-25 civarında olması bekleniyor ki bu TÜİK verilerine göre. Sonra da yaklaşık bu kadar bir artış olsa bakıldığında çok iyimser tahminle bile %45-50 civarında maaşlarda bir erimeye neden olacak bu. Tabii asgari ücret bazında konuşuyorum bunu yıl sonuna kadar. Ya bu gerçekten nasıl yönetilecek, nasıl katlanılacak? Doğrusu bunu sizin takdirinize sunuyorum. Bu oldukça yönetilmesi zor bir durum. Umarım bu politikalar, yani bu öneriler uygulanmaz ya da bir şekilde biraz daha yumuşak geçiş sağlanır diye umut ediyorum. Sonuçta bu mal satışının düşmesi ve yani talebin kısılmasıyla bu tedbirler sayesinde enflasyonun düşürülmesi hedefleniyor. Ama tabii ki bunlar yapılırsa bile hani enflasyon düşer mi? Doğrusu bu konuda fikir yürütmek çok zor. Çünkü şöyle de bir durum var. Türkiye'de zaten %80'lik bir kısım, yani gelir düzeyi oldukça düşük, %20'lik de oldukça zengin bir kesim var. Bunu baktığımız istatistiklerden görüyoruz. Şimdi bu %20'lik kesim için ister kredi kartı kısıtlansın, ister herhangi tedbir alınsın çok umurlarında olmayacaktır. Çünkü zaten alım güçleri yüksek. Bunlar gene hayatlarına devam edeceklerdir. %80'lik fakir kesime baktığımız zaman da, yani gelir düzeyi düşük diyelim. Bu kesim için gerçekten sıkıntılar giderek artacaktır. Zaten bu kesimin kredi kartı harcamalarına bakıldığında oransal olarak, istatistiksel olarak market harcamaları ön plana çıkıyor. Yani bu kesim zaten lüks tüketim harcaması falan yapamıyor. Bu bir hayal. Market harcamalarında kısın diyorsunuz. Yani Merkez Bankası'nın verdiği bir mesaj bu. Herhalde şunu demek istiyor Merkez Bankası. Bu kesim işte bir tane ekmek alsın, o ekmeğin içine de yarım ekmek koysun. Yiyecek olarak da makarna ve çorba, hatta işte bir de belki patates, patates bile çok uygun değil. Bununla idare etsin gibi bir durum oluşuyor. Doğrusu hani buna çok daha farklı yorumlar yapmak isterim ama inanın gerçekten bu <laughs> Merkez Bankası yönetiminde halktan bu kadar kopuk olması, bu kadar kopuk yaşaması, bazı gerçekleri gerçekten görmemezden gelmesi üzücü. Umarım bu konuyla ilgili daha realist bir planlama yapılır ve herkes için biraz daha yükler eşit olarak paylaştırılır.
Şimdilik bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım herkes için hayırlısı olur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.